In the news tonight, war has broken out over the last of the world's resources. The Facts News team has been able to secure interviews with battlefield commanders from the world's superpowers. We meet the commander known as Eagle Eye.
My name is Red. I like when things go boom.
Zamanında Crush the Castle isminde oldukça eğlenceli bir flash oyun vardı. Belki pek çoğunuz duymamış olabilir. Duyduğunuza emin olduğum bir oyun varsa o da Angry Birds. Zira 2009'da Crush the Castle'ın kale yıkmaca konseptini alıp <clears throat> şirin kuşlarla süsleyerek milyonlarca dolar kazanmıştı. Kendi kalelerinizi tasarlayıp kodunu arkadaşlarınıza paslayarak kalenizi yıkabilecekler mi diye heyecanla izlerken bir yandan da başkalarının kalelerini fizik tabanlı yapısıyla yerle bir etmeye çalışıyordunuz. Son derece eğlenceli olmasına rağmen bir eksiği vardı, o da gerçek zamanlı multiplayer. İşte bu nedenle senelerce bu oyunu bekledim ve sonunda artık Steam'de oynanabilir durumda. Forts. Forts arayüz olarak Worms'u andırabilir. Ama oradakinin aksine burada maçlar tur tabanlı değil gerçek zamanlı işliyor. Yani kalenizi inşa etmek için gerekli ham maddeleri toplamanız, topladığınız kaynaklar ile daha savunmalı ve daha büyük bir kale inşa etmeniz, bir yandan rakibe baskı kuracaksanız silahlandırmanız, çeşitli upgrade yapıları kondurmanız ve nihai son için daha büyük silahlarla donatmaya çalışmanız gerekiyor. Tabi bu esnada rakip de boş durmuyor ve o da size saldırıyor. O yüzden bir yandan kalenizin yıkılan yerlerini onarırken bir yandan silahlarınızı kullanarak karşılık verip bir yandan da kaleyi daha sağlam hale getirmek için kaynak yönetimi ve inşa işleriyle uğraşıyorsunuz ve işin ehli değilseniz eliniz ayağınıza dolanmaya başlıyor. Tam anlamıyla iyi olanın kazandığı hem reflekslerin hem de tecrübenin gerektiği son derece eğlenceli bir yapım. Forts mini ve mizahi bir senaryo bölümüyle geliyor. Burada mobil oyunlarda olduğu gibi ilerlemek için gerekli görevleri yerine getirerek yıldızları toplar gibi yeni bölümler açarak oynuyorsunuz. 3 komik ülke dünyadaki son kaynaklar için birbirleriyle kapışıyorlar ve hepsinin ayrı komutanları var. Komutanlar saldırı barı dolduğunda birbirinden farklı ayrı güçleri aktif edebiliyorlar. Mesela benim favorim Eagle Eye. Aktif edildiğinde bütün silahların patlayıcı etkili olmasını sağlıyor. Ve bu sayede kısa sürede olsa o zaman zarfında makineli tüfekleriniz bile misil etkisi gösteriyor. Ve düşmanın kalesine de sağlam hasar veriyor. Bu nedenle her ülkenin üçer farklı komutanı oyun içerisinde gidişatı değiştirecek önemli bir mekanik haline geliyor. Bu komutanlar gerçek oyunculara karşı multiplayer maçlarda da genellikle kullanılıyor. Ama oyunu kuran oyuncu isterse deaktif edebiliyor.
Multiplayer kısmında ise 4'e 4'e varan maçlar kurabiliyorsunuz. İsterseniz 4 kişi aynı kaleyi kontrol ediyor, isterseniz de herkesin ayrı kalesi olacak şekilde 8 kaleli haritalarda oynayabiliyorsunuz. İkisi de son derece keyifli. Ama aynı kaleyi kontrol ederken tanıdığınız kişilerle oynamanız gerekiyor. Zira siz tam silah yapacakken adam parayı başka yere harcamış olabiliyor. Veya kaleyi hiç istemediğiniz şekilde genişletiyor. Bu da dengeleri değiştiriyor. Çünkü fizik tabanlı bir oyun olması nedeniyle kalenin dengesi, ağırlık merkezi, kullanılan yapı maddesine kadar ne kadar güçlü ayakta duracağı değişiyor. Sallanan bir kaleyle düşmanın önünde durmaya çalışmak en ufak bir saldırıda bile yıkılmak anlamına geliyor. Forts son derece eğlenceli bir oynanış sunuyor. Henüz yeni çıkmış olması nedeniyle harita çeşitliliği bayağı kısıtlı ama güncellemeler ile yeni haritalar ekleniyor. Oyunun asıl yarası ise multiplayer altyapısı. Şu an için maçlardan kopma veya lobilere girememe gibi sorunlar yaşanabiliyor. Oynayabiliyor musunuz? Ha evet, biraz kanırtmanız gerekebilir. En kısa zamanda bu sıkıntıları da aşacaklardır. O nedenle fiyatı ve sunduğu eğlenceli oynanış ile düşük sistemli oyuncuların bile bolca keyif almasını sağlayacak bir yapım. Herkese iyi oyunlar.